Başbakan Ahmet Davutoğlu bugün 3 ilde miting düzenledi. Karaman, Nevşehir ve Kırşehir'de konuşan Davutoğlu muhalefete yüklendi.
AKP Genel Başkanı ve Başbakan Ahmet Davutoğlu partisinin Karaman, Nevşehir ve Kırşehir mitinglerine katıldı. İlk durak Karaman'dı.
Kılıçdaroğlu diyor ki eski oyumu çıkaramazsam bırakırım. Eski oyun neydi ki şimdi onu referans alıyorsun? Eski oyunla iktidar olabilir miydin? Hayır. Bahçeli diyor ki oyum düşmezse bırakmam. Oyum düşerse bırakırım. Allah aşkına %13 ile %14 ile millete iktidar ümidi verebilir misin? Öbür tarafta HDP eş başkanı barajı geçersem ve ben suçlu olmazsam, yani barajı geçmezsem suç da bende olursa bırakırım. Yahu eş başkan olmuşsun, tabii ki sorumluluk sende.
Karaman'dan Nevşehir'e geçen Davutoğlu yine muhalefete yüklendi.
Bir araya geldiler. Bakın CHP HDP ile paslaşıyor. Ben bunlara CHDP diyorum. Bir parti ama eş başkanlığı. Bir yanı Demirtaş, bir yanı Kılıçdaroğlu. Öbür tarafta MHP 2002'de iktidardayken, Sayın Bahçeli Başbakan yardımcısıyken, önünde de vakit varken koltuğu bırakıp gitmedi mi? Sizin verdiğiniz emaneti terk etmedi mi? O da şimdi yine eski Türkiye alışkanlıklarına dönmek istiyor. Ve arkalarında paralel bir yapı, paralel bir çete. Üçünü toplayayım da ben de aralarına girip beraberce AK Parti'yi durduralım diye hesap içindeler. Şimdi dördü birden ne biliyor musunuz? ETP, Eski Türkiye Partisi bunlar. Eski Türkiye Partisi.